Evet. Çok zor bir soru. yüz kişiye sorduk. Altı popüler cevap arıyoruz. Bir İbrahim Tatlıses şarkısı. Dananana. Tanır mısınız? Bir İbrahim Tatlıses şarkısı.
Yani bu kazık soruları bu kazık soruları hakikaten nasıl bileceğiz merak ediyoruz yani.
Bu çok ama önemli olan o yüz kişi kaç hangi şarkıları söylemiş.
O da var.
E yüz şarkısı da çö-
Tarkan'ın sorduk bilemediler mesela.
e yüz şarkısı da meşhursa?
E, onların arasından altı tanesini bilmen gerekiyor.
Ha, Ağrı'da.
Ağrı'da. Bakalım söylemişler mi? Anketimizde çıkmış mı?
E, o saçmalık olur çıkmamışsa.
Aynen.
Çıkmamışsa saçmalık olur.
Aydemir, birinci de bilmezsen hepsini bilecekler, yanacağız.
Ağrı'da.
Daha popülerini belki bilecekler daha.
En popüleri Ağrı'da.
Dur bakalım ne demiş? Anketimizde var mı? Ağrı'da.
Geç ya.
Ne geç?
Şşt. Yine oradan kopya geliyor.
Bulur cemiş.
Bebeğim.
Bebeğim dediniz.
Bebeğim.
Bakalım anketimizde bebeğimi söylemişler mi? Bebeğim! Tananana. Bir daha. Evet, Şafak söyleyecek bu kez değil mi?
Ben söylüyorum, aramam.
Aramam. Bakalım aramamı söylemişler mi? Anketimizde var mı? Aramam.
Dümen var bu işte, bir dümen var.
Eda'ya geçiyor.
Sarhoş. Sarhoş.
Sarhoş.
Olur normal.
Bana sorsalar sarhoş derdim ama.
E normal.
Sarhoş. Bakalım anketimizde var mı?
Bu işte bir dümen var.
Kimse İbrahim Tatlıses şarkısı bilemiyor. Sen söyle, İbrahim söylesin bir dakika. Bakalım o. Bakalım.
Tek tek.
Bir dakika.
Şemmami.
Şemmami. Aa! Belki de yok anketimizde. Belli mi olur? Bakalım anketimizde var mı? Şemmami. Oo! Ve bir dakika. En popülerini bulursanız sizle devam edeceğiz. Daha popülerini. Bu altıncı popülermiş anketimizde.
Biz mi cevap veriyoruz?
Evet, bir tane daha söyleyeceksiniz.
Söyleyebilir miyim ben?
Evet.
Mavi mavi.
Mavi mavi. Bakalım anketimizde var mı?
Evet.
Mavi mavi.
Ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözler boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözler boncuk mavi. Bir gördüm aşık Kondum bu gelen
Şimdi Eda ile devam ediyoruz efendim. En popüleriymiş Mavi Mavi. Başka? Yalnızım dostlarım. Yalnızım dostlarım. Bakalım anketimizde var mı? Ma- müzik geliyorsa var demektir.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Şimdi kollarımdan düşerim şimdi.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Hep
Hayır, konuşmuyoruz.
Yalnızım dostlarım.
dostlarım. Bak hemen aralarında konuşuyorlar mıydı?
Evet, konuşuyorlardı.
Yok, biz şarkıyı söylüyoruz birbirimize baka baka.
Ne şarkısı? Şarkı öyle mi söylüyorsun?
Ay ne yalan ne dolan yani var ya G G S Ü.
Hiçbir şey yapmadık.
Evet, Burcu'da sıra. Bir İbrahim Tatlıses şarkısı. Popüler.
Pas var mı?
Ne diyor?
Be- beyaz mendil.
Beyaz Mendil.
İnşallah çıkar.
Beyaz Mendil. Bakalım anketimizde var mı? Yok. Beyaz Mendil. Birinci yanlış oldu. Hicran.
Ben...
Önemli olan anketimizde çıkmış olması.
Haydi söyle.
Haydi söyle. Haydi söyle.
Söyle.
Bakalım var mı?
Kesin.
Haydi söyle. Anketimizde var mı?
Ya olmaz ya.
Siz toplanıyorsunuz, toplanıyorsunuz, toplanıyorsunuz.
Yani.
Biz toplanıyor muyuz?
Siz evet, sıra geçti Ebru'ya.
Ben söylüyorum. Nankör kedi.
Nankör kedi.
Nankör kedi.
Nankör kedi. Bakalım yüz kişiye sorduk. Onların arasından altı kişiden biri söylemiş mi?
Lütfen söylemiş.
Nankör kedi.
Ya!
Tek bir İbrahim Tatlıses şarkısıyla grup lideri olarak karar verdiniz mi? Kararlaştırdınız mı?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Bilemezsen rezil olacaksın.
E hadi.
Yalan mı?
E hadi.
Yalan mı? Yalan mı?
Yalan mı ha?
Yalan mı?
Yalan, yalan.
Günüm, günüm benim de olabilir. Bir saattir, bir saattir ona diyorum ki yedin bizi direkt hemen kafadan şeye girdi.
Ağrı da güzel.
Şimdi, şimdi diyor ki hadi, hadi bakayım.
Ya buyur hadi. De hadi hadi.
Yalan.
Var.
Yalan varsa bütün puanlar Oxford'a gidiyor. Yalan dememişlerse anketimizde Dobroski oluyorsunuz.
O zaman mutlu ol yeter de araya.
Mutlu ol yeter. Bir kere olsun.
Yani yalan mutlu ol yeter.
Kızlar duaya başlayın.
Öyle bağlayalım.
Şöyle de diyebilirsin.
Duaya başlıyoruz.
Sen mutlu ol, yalan.
Ya.
Nasıl?
Aa, yalan dedi.
Tamam tamam tamam.
Yalan de.
Bir dakika,
Yalan derken
Vallahi bilmiyorum öyle.
bir dakika bir şey söyleyeceğim.
kaybedeceğin anlamında gidiyor.
Eğer ben, ben başta söyleyecektim. Eğer bu yalan çıkmazsa sizin kurbanınız oluyoruz ona göre.
Ha.
Ben çünkü mutlu ol diye diyecektim.
Hayır.
Diyecektim.
En
Sen yalan dedin.
Yalan Yalan dediler.
popüleri ya.
Yalan, yalan dediler.
Yalan dedim, tamam, yalan dedim.
Tamam.
Yalan dendi. Bir dakika, bir dakika.
Yalanı pek beceremem ama olsun.
Panik olmayalım. Bakalım İbrahim Tatlıses şarkısı.
Allah'ım ne olur çıkmasın. Ne olur, ne olur.
Anketimizde yalan demişler mi?
Hayır çıkmasın.
Yalan! Yalan!
Yaşama hevesini, insanların cümlesinin, aldığımız nefeslerin, anladım ki hepsi yalan, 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 yalan.
Of, evet. Şimdi diğer popülerlere bakalım, görelim neler söylemişler.
Mutlu ol yeter.
Ayağında kundura ya.
Ayağında kundura.
Ya.
Olamaz ya.
Hani Aydemir abi senin yaşın da bir müsait.
Yani
Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir.
Ve son beşinci popüler.
Mutlu ol yeter.
Bir kulunu çok sevdim.
Mutlu ol yeter nereye koydun?
Ulan en popüleri. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Evet.
Kalbimi
Gerçekten her biri unutulmaz birer şarkı. Bir kez daha yüreğine sağlık diyoruz. İbrahim Tatlıses'i. Bu şarkılarla sevdik, bu şarkılarla ağladık. Bu şarkılarla eğlendik. Buyurun, buyurun.
e zaten yok estağfurullah, rica ederim.
Dünya starımız bir şey söyleyecek.
E şimdi İbrahim Tatlıses denilince yani ilk nasıl doğdu? Ayağında kondura.
Ayağında kundura.
Orada başlamamız lazımdı.
Aydemir Bey'e söyleyin bunu, Aydemir Bey'e söyleyin.
Ya Ağrı Dağı'nda
Bir de arkadaşı olacaksınız.
Orada başlamamız lazımdı.
Yıllardır arkadaşlık yapıyorsunuz. Nasıl bilirsiniz İbrahim Bey?
elli tane var lan, hangisini seçeceksin lan?
Bir tek dağ mı biliyorsun, Ağrı Dağı mı biliyorsun?
Kendine gel Aydemir abi.
Mahvediyordum be, yakıyordum ma, yakıyordum. Bütün puanlar Oxford'a gidiyor.